Değerli Kanal T izleyicileri, programımızın bir konuğu daha vardı. Henüz geldi. Türk Sağlık Sen ikinci Şube Başkanı Alper Alıcı Bey. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
E, trafik değil mi?
Malum İstanbul trafiği, bir de karşıdan Anadolu yakasından e, gelince bir miktar sıkıntı yaşadık.
<laughs> İstanbul trafiği. Değil mi? Hoş geldiniz. E, bu sayede biz gerçi sizin olmadığınız noktada Sayın Vekilimle o kadar çok Türkiye genelinde bir soru, sorularımız oldu ki sağ olsun onu yorduk biraz ama e, çok e, değişik cevaplar da getirdi bize. Halkımızın merak ettiği cevapları verdi. E, ama benim son sorum Adnan Bey'de kaldı. Adnan Bey, siz e, İstanbul'da şimdiki mevcut başkanımızdan her ne kadar e, sevgiyle söz ediyorsanız da e, farklı bir başkan söz konusu olsa C H P'de e, kim olsa diye sorduğumda bir cevap verecektiniz.
Yani gerçekten zor bir soru oldu bence. <laughs> Ben yani genelde şey tüm insanlara hitap edebilecek, tüm inançlara hitap edebilecek bir yapısı olan e, asansör e, niteliğinde, niteliğinde bir karaktere sahip, üst katta da durmasını bilen, alt katta da durmasını bilen bir insan profilini tercih ederdim. Ama isim olarak tabii bir isim veremem.
Çok değişik bir yorum oldu Adnan Bey, tam bir gazeteci bakışı açısıyla.
Gerçekten. <laughs> Çünkü şimdi efendim, e, şimdi bizim partilerde şöyle bir durum söz konusu.
Bu nasıl bir fark oluyor?
Yani herkes mevcut oylarına yöneliyor. Yani beslendiği oylara yöneliyor. Fakat e, ortada olan ve karşı partide olan oylara kimse kolay kolay e, tevessül etmiyor. Amaç e, bence e, zaten yani benim elmalarım benim her zaman için. Karşı elma ve armutlara da bakmak lazım. Yani karşı insanların isteklerine, karşı insanların ihtiyaçlarına, karşı insanların e, duygu ve inançlarına e, girmek lazım bir şekilde ve onları bir şekilde ikna etmek lazım.
Evet.
Ki e, sizin mevcut oylarınız, yetersiz olan oylarınız size daha çoğalsın, daha verimli hale gelsin.
Peki bunu başarabilecek bir isim var mı zihninizde?
E, inanın çok değerli insanlar mutlaka vardır. Fakat bir isim zikretmeyelim isterseniz. E,
Evet, bakın görüyorsunuz Adnan Bey politik konuştu. İsim vermek istemiyor. Sayın e, Vekilim herhalde bu konuda e, Sayın Sarıgül'ün E, bu konudaki e, spekülasyonlar e, C H P'nin ana kent adayı olacağını fısıldıyor. Ne kadar doğrudur diye e, sorabilir miyim? Bu olursa oyunuzu yükseltir mi? Yoksa sadece bir alternatif noktasında mı kalır?
Ee, Adnan Bey'den alamadığınız soruyu siz kendiniz sordunuz. <laughs> Ee, öncelikle e, belirleyici yetkili organ ben değilim.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tüzüğü gereği büyük şehirlerde aday belirleme e, biçimi e, belli ve nettir. E, bu konudaki son karar e, M Y K ve parti meclisinde görüşüldükten sonra genel başkan karar verir. Ancak e, şöyle bir durum söz konusu. Biz e, adayımızı belirlerken isim üzerinde elbette ki kişilerin toplumdaki duruşu, toplumda varoluşları, pozitif enerji yayılmaları, insanlarla diyalog kurmaları, e, Adnan Bey'in bahsettiği gibi yani her ilişkiyi, insanlarla her düzeyde ilişkiyi tutabilecek bir kişi gereksinim var. Ama onun ötesinde de partinin program ve tüzüğü, tüzüğünü ve ideolojisini benimseyebilecek düzeydeki ilişkiyi de yakalayacak bir yapı lazım.
Evet. Evet.
Biz bu konudaki aday e, belirleme yapımızı Sayın Genel Başkanımız da açıkladı. E, öncelikle e, parti içerisinde bir negatifliliğin oluşturulmadığı bir aday, yani parti içerisinde de sıcak baktığı, eğilim yoklaması ya da ön seçimden geçebilecek olan bir aday profili ama beraberinde de toplumda, kamuoyunda destek alabilecek e, birçok isim var.
Bir isim var mı? Öyle mi?
Yani ismi böyle bir kişiye
Peki şu anda e, söylemenizde bir mahsur var mı? Yoksa Fatih'in söylediği gibi İstanbul'un fethiyle ilgili yapacağı işlerin bir sakalımın teli duysaydı ben bu işi yapmazdım dediği gibi bir sır mı yoksa?
yok, sır değil. Ancak e, siyasette benim değer verdiğim bir nokta, etik davranmak önemli bir faktör. Ben milletvekiliyim. Bir görüşüm var. Gönlümde de olan olabilir. Ancak ben birini öne çıkardığımda diğer arkadaşımın henüz bir yıl olduğu bir süreç içerisinde çalışmasına engel olma olasılığını yakalarım. Bu etik bir davranış değil.
Evet.
Dolayısıyla aday sıkıntımız yok. E, iddialıyız.
Ama
Biz İstanbul'u alacağız.
evet ama sürpriz diyorsunuz.
Sürpriz bir adayımız olmayacak ama alacağız tabii.
Olmayacak mı? Alacağız diyorsunuz.
Alacağız.
O zaman çok güveniyorsunuz. Ve benim de o zaman hissiyatım galiba. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, bu noktada sizi hemen sorumuza alacağım. Çünkü şöyle, e, döner sermayeden düşük pay aldığınız gerekçesiyle Beykoz Devlet Hastanesi acil servisi önünde eylem yapmışsınız. Bu eylemler amacına ulaştı mı? Yoksa tepkiler gösterdiğiniz sistem hala devam ediyor mu?
Suçlu gibi gösterme arkadaşı, eylem yapıyoruz falan gibi.
Yok, sendikacılığın çalışma alanıdır meydanlar ve eylem de bizim e, olmazsa olmaz
<laughs> Peki öyle de.
Beklemediğiniz bir soruydu galiba.
argümanlarımızdan bir tanesi. Evet, konuya böyle gireceğimizi hiç düşünmemiştim ama e, evet, Beykoz Devlet Hastanesi önünde e, sağlık çalışanlarının genel sorunu olan e, döner sermayelerin dağıtılması ile ilgili bir e, sıkıntımızı dile getirdik işin açıkçası.
Düşünmediniz. Evet.
Sonuç alabildik mi? Tabii ki kamuoyu oluşturmak adına. Bugün burada bu soruyla muhatap olduğumuzdan dolayı diyorum ki sanıyorum ki e, başarılı olmuşuz.
Hedefi bulduk mu diyorsunuz? Evet.
E, bir yerlere sesimiz e, iletilmiş. Tabii ki tam olarak çözülmese de e, en azından Beykoz Devlet Hastanesi ölçeğinde sayın yöneticilerimize de teşekkür ediyorum buradan. Bize kulak verdiler e, ve e, çok güzel bir noktaya geldi diyebilirim. Yine de dağıtılan oranlarda genel anlamda bir sıkıntı var. Çok adaletli bir paylaşım maalesef ki yapılmıyor.
Yani şu cümleyi de geçirmişsiniz. Elimize geçen toplam ücretin bir yıl öncesinden daha az olduğunu söylüyorsunuz. Bu ücret dengesizliğinin de sebebini herhalde hemen siz söyleyeceksiniz.
Şimdi burada son dönemde biliyorsunuz ki Sağlık Bakanlığı teşkilat yapısı içerisinde bir takım değişiklikler oldu. Sağlık Bakanlığı Merkez Teşkilatı'ndan hastaneler ayrılarak illerde Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği adında yeni bir yapılandırmaya kavuşturuldu. Bu yapılandırma süreci içerisinde e, birlikler, birlik genel sekreterlikleri e, tabii ki bir bocalama yaşadılar. Bu e, tahsil edilen paranın paylaştırılması veya bir takım masrafların e, yeniden çıkması gibi bir takım sorunlar yaşandı. E, bunlar zaman içerisinde aşılacaktır diye düşünüyoruz. Biz sadece Beykoz Devlet Hastanesi'nde de yapmadık eylem. Aynı zamanda e, Türkiye Kamu Hastaneleri Birliği İstanbul Kuzey bölgesinde de yaptık.
Evet. Renkli bir şekilde sendikacılık gidiyor diyorsunuz.
Çok renkli olmasa da meşakkatli bir şekilde mücadeleyle devam ediyoruz.
Ve gidiyor diyorsunuz. Türkiye'de sağlık kuruluşlarına müracaat eden hasta sayısının beş kat artmasına rağmen çalışan sayısının yerinde saydığını söylüyorsunuz. Sağlık çalışanları bu kadar hastaya nasıl yetiyor? Daha çok hastanelerin hangi bölümlerinde personel sıkıntısı çekiliyor biliyor musunuz?
Efendim şimdi evet, siyasi iktidar şunu söylüyor, işte bizim dönemimizde şu tarihten şu tarihe kadar hastanelere müracaat eden sayısı şu kadar olmuştur. Hatta eski İl Sağlık Müdürümüz bir toplantıda şunu dile getirmişti. İstanbul'un nüfusu on beş milyon, işte biz bir yılda şu kadar hasta bakmışız gibi İstanbul nüfusundan daha fazla bir rakam telaffuz etmişti ki burada çok da övünecek bir şey değil biz sağlık personellerine göre.
Evet.
Neden değil? Çünkü insanlar demek ki daha sık hasta olmaya başladılar. Ee, çok sağlıklı bir şekilde hayatlarını idame ettiremiyorlar gibi bir sonuç da çıkarabiliriz buradan.
Acaba bu ekonomik mi, yetersiz beslenme yetersizliği gibi faktörler de olabilir mi
E, tabii ki beslenme yetersizliği olabilir, kötü çalışma şartları olabilir, e, stres en büyük etken hastalıklarda, e, yani psikolojik e, kökenli şeyler.
diye düşünüyorsunuz değil mi? Bu noktada izniniz olursa Sayın Doktoruma soru sorabilir miyim? Bu sorduğum sorularda müdahil olmak istediğiniz bir nokta var mı Sayın Doktor?
Şimdi ben <clears throat> öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Sayın Alper Alıcı'ydı değil mi?
Evet.
Sayın Alıcı'ya sendikal çalışmasında ve sağlık alanında göstereceği, göstermiş olduğu ve göstereceği mücadeleden dolayı kutluyorum.
Evet, evet.
Ee, yalnız Türkiye'de sağlıkla ilgili bir sıkıntı var. Sorduğunuz soruda işte nüfusun yaklaşık beş katı bir fazla bakım var. Eskiden bir bakıyorduk, şimdi beş defa bakıyorduk. Sayın Alıcı da bahsetti dedi, acaba hasta sayısında yani hastalar mı çok artmaya başladı? Hayır. Türkiye'de sağlık alanındaki veri toplamayı iki bin sekizden sonra başladık. İki, sağlıkta iki bin ikiden itibaren başlayan bir dönüşüm programı var.
Evet.
Sistemli olarak olan bir dönüşüm programı var. Bakın birkaç rakam vereyim size.
Bu hükümetin uygulaması, yeni, yeni hükümetin uygulaması olduğu için zaten.
Tabii. Tabii yani bu son bahsettiğim Kamu Hastaneler Birliği'nin ötesinde e, iki bin ikiden başlayan sağlıkta bir dönüşüm var.
Evet, bu konuda sıkıntılarınız var anladığım kadarıyla. Evet.
Sağlık çalışanlarının şu anda döner sermayeden performansla ilgili bir beklentisi var ama bak bir rakam vereyim size. iki bin iki yılı Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanlığı'nın sağlıkta yaptığı harcama dört buçuk milyar lira.
Evet.
Diğer kurumlardaki sağlık harcamalarıyla beraber dokuz milyar lira.
Evet.
Bugün elli milyar lira. Rakamın büyüklüğüne bakın. Sadece ilaçta on milyara doğru giden bir rakam var. Şimdi oradaki hadise sağlıkta dönüşüm sürecinde sağlık çalışanları ile ilgili bir sorun var.
Son dakikalarımız olduğu için Sayın Vekilim, sizden böyle bir toparlamanızı isteyeceğim.
Sağlık Bak peki kısa keseyim. Sağlık, Sağlık Bakanı ve Başbakan bu konuda sağlıkta büyük bir başarı elde ettiklerini söylüyorlar. Ve bunu söylerken de diyorlar ki halkın memnuniyeti yüzde otuz dokuzlardaydı. Sanıyorum sendikacı arkadaşım Alıcı da destekleyecek, şimdi yüzde yetmişlerde. Ancak çok ilginç bir şey. Bu kadar başarılı olduğunuz bir alanda sağlık çalışanlarının da memnuniyetsizliğinin yüzde seksene çıktığını yetkililer biliyor buna rağmen.
Evet.
Bakın tedbirlerden bir tanesi şu. Bugün sokakta olmalarının sağlık çalışanlarının nedeni döner sermaye dediğimiz performansa dayalı bir sistem var. Hasta hekim arasındaki ilişki güvene dayanır.
Evet.
Sizin karşınıza ben geldiğim zaman sizin bakışınız, bana dokunuşunuz, bana söyleyeceğiniz iki cümle benim için önemliydi.
Şimdi başka bir kaygıyla geliyorum. Diyorum ki acaba bu performansa dayalı olan şey, hekimin bana önerdiği tedavi sistemi sadece kendi kumbarasına damlayacak olan bir döner sermayenin gerekliliğinde mi, yoksa gerçekten benim hastalığımla ilgili bir kaygı var?
Peki bu konuda C H P'nin bir e, projesi var mı?
Tabii.
Yani o bu konuda projeli peki.
Biz, biz net söylüyorum, performansa dayalı sistemin sağlık çalışanlarının dışına çıkarılması. İki, şu anda sağlık çalışanları döner sermaye üzerinden performans aldığı zaman bir şeyi dikkatinizi çekiyorum. Benim fazla döner sermaye alabilmem için tetkiklerin, muayene sayısının, laboratuvar sayısını fazla göndermem gerekir.
Evet.
Hekim veya sağlık çalışanı böyle bir sıkıntının içerisine girmeye başlayacak. Sayın Bakan da bahsediyor dönem dönem sağlık çalışanlarımız da burada.
Evet.
Son cümlemi. E, maaşlarının döner sermayeden aldıkları için emeklilik kısmına yansımıyor. Yani döner sermayeden şu anda diyelim ki maaşları, çıplak maaşları bir buçuk iki civarındaysa döner sermayeden de bir buçuk iki alıyor, dört gibi alıyor. Ama emekliliği bir buçuk üzerinden işlem görüyor.
Evet.
Yani bu onların önümüzdeki süreçte büyük bir sıkıntı yaşayacaklarının ifadesi.
İfadesidir diyorsunuz ve buradan veda ederken herhalde bir son cümleyle halkımıza bir hoşça kal <laughs>
E,
Mesajı.
sözcüğünü bekliyoruz.
mesajı söyleyelim.
Evet, mesajımızı.
E, sağlıkla bitirdiğimiz için sağlıkla e, bir mesaj verelim.
Evet.
E, tüm bu e, bahsedilen kamuoyundaki e, iletişim eksikliği, Sağlık Bakanlığı'nın içerisindeki yeni dönüşüm süreçleri, yeni hastaneler birliği, şehir hastaneleri gibi tüm sıkıntılara rağmen benim vatandaştan talebim şu: e, önce sağlığını, önce psikolojisini, önce yaşamını idare, idare edebilecek, idame edebilecek nitelikte bir hoşgörüye sahip olmasını istiyorum. Sağlıklı bir gelecek diliyorum.
Çok güzel. Dilinize sağlık Adnan Bey.
Ben de şunu vurgulamadan geçemeyeceğim. Sistem eleştirileri de tabii bir etken olmakla birlikte istihdam eksikliği son safhada e, sağlıkta. Çünkü şöyle ki e, resmi rakam diye verilen otuz bin doktor açığının e, yanında Türk Tabipler Birliği'nin bildirisine göre yüz yirmi bin doktor açığımız olduğundan bahsediliyor. Şu anda yirmi bir bin aile hekiminin görev yaptığı sahada Avrupa Birliği standartlarına göre yirmi bin daha aile hekimliği açıklığı olduğu söyleniyor. E, düşünün yani siz o doktorun, görev yapan doktorun psikolojisini, uğradığı saldırıları, şiddeti.
Evet.
Çünkü bizim toplumumuzda usulsüz gözüyle E, söylüyorum.
Bir gazeteci bakış açısıyla da Bunların önemli olduğunu vurguluyorsunuz.
Usulsüz talepler geliyor. Çok özür dilerim Gül Hanım.
Evet.
İşte bana rapor vereceksin, şöyle vereceksin. Maalesef bizim medyada tabii ki kimsenin bize haber yapmasını kısıtlayacak gücümüz yok tabii ki de herkes. Fakat belli bir çerçeve içerisinde haber yapma gereği var. Çünkü bir haber oluyor, yok işte doktor doğum yaparken çocuğun kafasını kopardı diye. Yani bu, siz düşünün bunu okuyan insanları. Tersinden baktığınızda bir sürü insanların hayatını kurtaran insanlar, minnettar kaldığımız insanlar, doktorlarımız, en ufak bir şeyde çocuğumuza, yaşlılarımıza, kendimize bir şey olduğu zaman işte sevince bizi bürüyen ki o haksızlığa, eleştirilere uğrayan doktorlar deprem zamanı, kaza zamanı, savaş zamanı, barış zamanı kendi hastalar, kendi hastalarına, kendi yakınlarına yardımı göz ardı edip yardıma muhtaç insanlara koşuyorlar.
Evet. Önemliler tabii. Koşuyorlar. Tabii buradan, buradan tabii ki biz bütün doktorlarımıza, sizlerin şahsında Sayın Vekilim, hepsine buradan hakikaten teşekkürlerimizi sunuyoruz fedakarlıkları için.
Kendi çocuğuna bakmıyor.
Ee, ama haklarının da daha farklı bir şekilde ele alınmasını diliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii. Şunu, evet, şuna vurgu yapmak istiyorum müsaadenizle. Sıfır hatasız hiçbir meslek olmaz. Mutlaka münferit hata yapan da vardır. Yani biz demiyoruz ki. Fakat hata katsayısı doktorlarda daha azdır. Doktorlar çünkü günümüzde polislerin, biz gazetecilerin, sayın vekillerimizin, itfaiyecilerin yıpranması olmasına karşın doktorların yıpranması yoktur. yedi yirmi dört görev yaptıkları halde vicdanen hastasını bırakıp evine dönmedi halde.
Galiba pek çok doktor size yöneldi ve sıkıntılarını dile getirdiler.
Çok şey vardı ama zamanımız kısıtlı olmasından dolayı e, teşekkür ederim.
Biliyorum zamanımız kısıtlı, bir dahaki sefere söz veriyorum. Ee, Adnan Bey, zaten siz bizim programın genellikle konuğu oluyorsunuz.
Çok naziksiniz.
Onun için de teşekkür ederim.
Çok naziksiniz.
Bir gazeteci görüşüyle de olaya yorum getirdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
Ve son olarak size soruyu sormak istiyorum ama bu arada aslında bir tweet de vardı. S G K'ya bağlı hastalar özel hastanelere kırk iki T L vermesi konusu vardı. Ama maalesef bu konuya pek değinemeyeceğiz ama son bir noktayı koymanız adına bahsettim.
Son, tabii e, son cümle olarak e, şunu söylemek isterim ki e, evet, Türkiye'de e, sağlık personeli istihdam alanında çok ciddi bir sıkıntı var.
Evet.
Avrupa'da bir hekime beş yüz doksan iki hasta düşerken, şey iki yüz doksan sekiz hasta düşerken Türkiye'de bu beş yüz doksan ikidir. Sanıyorum sağlık hizmetleri sunumunun aksamasının sebeplerinden bir tanesi de e, hekim eksikliği ve buna bağlı olarak da e, diğer sağlık personelinin, hekim dışı sağlık personelinin eksikliğinden kaynaklanmakta. Tabii ki sağlık personeli e, olarak çok ciddi sıkıntılarımız var. E, Sayın Vekilimiz bahsetti, döner sermayelerin emekliliğe yansıtılması ile ilgili bir imza kampanyamız var. İnşallah bu sorunu aşacağız. Mecliste de Sayın Vekilimden destek bekliyoruz. Aynı,
Teklifi de verdik.
Evet, burada hem de tanışmış oldunuz gördüğüm kadarıyla.
evet, aynı zamanda evet.
Birbirinizle hiç olmazsa bu konuda ülke yararına güzel bir diyalog da oluşacak.
İnşallah, inşallah. Aynı zamanda vekilimiz, e, Sayın Vekilimiz e, E, şiddet komisyon üyesi olarak biliyorum ben. E, sağlıkta uygulanan şiddetin
Evet, bir dahaki sefere zaten o konuyu da Sayın Vekilimle ele alacağız ama bu defa farklı bir, e, yani daha doğrusu ana e, hükümetten bir e, milletvekiliyle karşılıklı gelmelerini sağlayacağımız bir ortamı
İşleyeceğiz.
e, inşallah
öngörüyoruz. Çünkü çok daha adaletli ve çok daha iyi bir e, çalışma olacak öyle bir organizasyon.
Biz e, sağlık konusunu tek gündeme almamız lazım.
Değil mi?
Çok büyük.
Öyle mi? Siz tek olarak tercih
Evet.
başlı başına
ediyorsunuz
Hayır, yani
bir sorun.
anladığım kadarıyla.
yetiştirme olanağı yok.
Sadece tek konu olarak.
İnsanların sorunlarını getiremez.
Hayır, alternatifleri sizin sunmanız, projelerini sunmanız adına, onlarla kıyaslamanız adına idi görüşüm.
Tek konu.
Ee, yani başka bir program formatını siz belirleyin ama sağlıkçı arkadaşlarımızın, sağlık emekçilerinin sorunlarını e, on
Evet.
Evet, anlatmam zor.
dakikada anlatma, anlatma şansımız yok.
Haklısınız. Evet değerli Kanal T izleyicileri, bir programın daha sonuna geldik. Ve diliyoruz ki geleceğe kilitlenmiş gözleri ve fikirleri son nefesine kadar da e, ülküleri olan bir toplum olarak geleceğe bakarız ve el ele oluruz. Bütün temennimiz bu. Bir Söylenmez Ki Söyleyesin programından hoşça kalın diyoruz. İyilik.